Evet, iki tane Peugeot var.
Evet, Göktuğ ve Fatih iki yüz sekiz ile mücadele ederken diğer üç pilot yine günün favori otomobili ve daha doğrusu bu yarışın favori otomobili olan Megane'ı tercih ettiler. Artık son saniyeler, bütün pilotlarımız hazır. beş kişi, beşi birden yarışta. İlk defa beş kişi yarışıyoruz galiba, değil mi? Hep böyle bir aksilik oldu, bağlantısı kopanlar, bilgisayarda problem yaşayanlar.
Kesinlikle öyle. Evet, evet, evet. Bu, bu grup çok eğlenceli olacak.
<clears throat> Bakalım neler olacak, ben de çok merak ediyorum. Şu anda Enes'i bekliyoruz. Sanırım Burak Çukurova bir iş, e, verdi ona servis alanında ki o gelemedi bir türlü.
<laughs>
<laughs>
Şimdi ilk viraj karışabilir Fatih. Beş kişiyiz.
Evet, aynen öyle. Mesela ben burada çok iyi bir start almadıysam biraz ayağımı çekmeyi tercih edebilirdim.
Kesinlikle öyle. Çok haklısın. Çok haklısın.
Evet, yine start çizgisinde beş pilot hazır, beş otomobil ışıkların yanmasını bekliyor. Ve artık son saniyeler ve start verildi. En sağ taraftan bir Megane çok iyi çıkış yaparken iki yüz sekiz ile Fatih e, inanılmaz bir şey, e, birinciliğe çıktı ama arkada ortalık karıştı.
Oo.
Bir temas var. Bu temas muhtemelen Kaan ve Göktuğ arasında gerçekleşmiş olabilir. Otomobilleri çok takip edemiyoruz. Arkada evet, yani Göktuğ'un iki yüz sekizi galiba o sarı olan. Şu anda çok ciddi problem yaşıyor Göktuğ ve Fatih arka tarafta.
Evet.
Enes gerçek hayattaki yarış tecrübesinden herhalde yola çıkarak, e, birinciliği sürdürüyor. İkinci Kaan Süleymanoğlu derken ikinci ve ikincilik, üçüncülük mücadelesi şu an inanılmaz. Kameralarda çok net orayı göremiyoruz ama rejideki arkadaşlardan rica edersek iki ve üçüncü sıradaki arkadaşları bize gösterebilirse derken Kaan Süleymanoğlu Joker'e girdi. Bu mücadeleden biraz böyle sıyrılmak istedi muhtemelen ki doğru bir karar muhtemelen. Şu anda Joker turuna girmeyen Enes birinci, Joker turlarını tamamlamış Ahmet ve Kaan ikinci ve üçüncü sırada, e, yerlerini korurken Joker'e girmeyen Göktuğ dördüncü ve Fatih beşinci sırada. Enes şu an birinci ama tabii Joker'e girmediği için bir dezavantajı var.
Var. Hatta şu an kaybetti birinciliğini.
İnanın ortalık karıştı ya, inanılmaz bir yarış oluyor gerçekten sevgili izleyenler.
Evet.
Ahmet birinciliğe çıktı, Kaan da arkasından. Enes şimdi Joker'e girecek mi derken kadrajımızdan çıktı, girmedi gördüğüm kadarıyla. Yine girmedi. Ee, Enes muhtemelen Enes'te ya bir problem var ya da orada bir daha temas oldu.
Enes'te bir problem olabilir.
Arkası inanılmaz karışık. Ee, Enes'te ya muhtemelen bir problem var ya da birinciliği kaybettikten sonra ciddi bir konsantrasyon kaybı da yaşamış olabilir.
Olabilir.
Birinci ve ikincilik şu anda kafa kafaya gibi duruyor. Aralarında sadece sıfır nokta sıfır bir saniye vardı son sektörde. Ama Ahmet burada bir problem yaşadı ve biraz geriye düştü. Kaan Süleymanoğlu şu anda bir nokta yedi saniye farkla, e, liderliğini sürdürüyor. Son tura rahat bir şekilde girdi. Ahmet de biraz aslında tempoyu düşürmüş gibi duruyor. iki nokta iki saniye arkada, biraz ikinciliğe razı gibi bir sonraki turu düşünüyor gördüğümüz kadarıyla.
Evet.
Ama inanılmaz bir yarış oldu. Yani sürekli, e, bir yerlerde olay oluyor. E, <laughs> neyi, neyi göreceğimi, neye bakacağımı şaşırdım açıkçası.
Kesinlikle öyle. Kaan yarışı bitirdi, birinci oldu.
Ve Kaan yarışı tamamladı. İkinci Ahmet Demircan üç nokta bir saniye farkla ikinci olarak Damalı bayrağın arkasından geçerken üçüncü Göktuğ Alp ve Fatih dördüncü, Enes beşinci. Evet, inanılmaz bir yarış oldu gerçekten.
Çok heyecanlıydı, çok.
Çok fazla temas oldu. Startta başladı kaos zaten. Fatih harika bir start almasına rağmen ilk virajda yaşadığı problemle
otuz altı sekiz yüz altmış üç görüyorum ben.
evet, Kaan'dan inanılmaz bir zaman geldi. otuz altı nokta sekiz yüz altmış üç son turda artık iyice arkasında da kimse yokken bu turu attı.
Son turda, evet.